Şu anda daha önceden yumurtaları bu şekilde ayarlamıştık. Şöyle göstereyim. Yumurtanın kafasına şu, şu kısmına bıçakla vurduk hafiften ve bu şekilde yumurtanın üstünü çıkarttık. İçindekini istediğimizi kullandık. Sonra bunun içerisine toprak ek-, ekleyeceğiz. Hatta şöyle göstereyim. Şunun içinde eklenmiş halde var. Toprak bunun içerisine şöyle biraz düzelttikten sonra birazcık daha toprak ekleyebilirim. Birazcık düzelttikten sonra bir tane tohum alacağız. Tohumu şu şekilde ekleyeceğiz. Tohumumuzu ekledik. Arkasından gübreyi ekliyoruz. Evet, şu anda çocuk sabote ediyor. Gübremizi de ekledik. Üzerine tekrar biraz toprak koyuyorum. Şu tarafta koyuyorum şöyle. Şöyle toprağa koydum. Hafiften bastırıyorum. Bunu neden bastırdığımı söylemiştim. Çıkarken tohum kabuğundan bitkinin sıyrılması için bu şekilde yaptım. Evet. Oscar, sen mi anlatmak istiyorsun oğlum? Evet, şu anda yumurtaların içerisini doldurduk. Önce toprak, sonra tohumumuzu koyduk, sonra gübreyi koyduktan sonra tekrar toprakla kapattık. Daha önce demiştim sıfır nokta beş santim, yani yarım santim veya biraz daha az toprak koyacağız ve üstünü bastıracağız. Bastırdık. Şimdi bunu, e, nemlendireceğiz. Suyunu veriyoruz, böyle can suyunu veriyoruz. Bu tohumlarımızı bu arada akşamdan, e, peçetenin arasında nemlendirdik. Sabaha kadar o şekilde bekledi. Bu şekilde verimi daha iyi oluyor. Bunların nem kaybına uğramaması için bunu streçle kapatacağız ve bir kenara koyacağız. Ee, büyük ihtimal bir haftaya kadar bunlar çimlenmiş olacaklar. Çimlendikten sonra tekrar bir video çekeceğiz. Yardımıyla deliyoruz. iki üç tane delik açacağım. Evet, şimdi bu şekilde, e, on sekiz ile yirmi derece arasında, yani on sekiz derecenin üzerinde bir sıcaklıkta bir yerde muhafaza edeceğiz. E, İnşallah bir haftaya kadar çimlenecek. E, talimatlarında da bu şekilde yazıyordu zaten. Evet, çimlendikten sonra görüşürüz.